Arkadaşlar karşıya bir kaçak indi. Bizim bango kovalıyor. Arkadan ağrı geldi. Koştura koştura geliyor. Paçalı. Gel gel. Kalktı. Gidiyor. Gel. Oo. Nasıl sabah nasibimize bak. Gidiyor. Gel. Tepemde tur attı. Hadi. Aa, bir tane de dönek. İki tane daha geldi kuş. Tam tepemde. Gel. Geliyor. Hadi. Hop. Bir kanat aldı. Karşıya tekrar indi. İki tane de, iki tane daha dönüş kuşu var. Mükemmel dönüş. Gel. Aa, döne bak. İki tane. İki tane dönek. Hadi hadi. Benim dönekler mi bunlar ya? Siz karı koca yukarı mı çıktınız acaba? Gel. Yo. Değil. Benim değil. Kaçak iki tane. Duble. Üç tane kaçak. Arkadaşlar üç tane kaçak yakalamış oluyorum şu an. Aa, biri benim dişi. Kaçırdığım dişi arkadaşlar. Üç tane kaçak var şu an arkadaşlar. Ya inanmıyorum. Hemen kümes açıp. Üç tane kaçak. Ağza bak. Hadi kümese gir. Hadi. Hadi dönek. Üç kaçak aynı anda arkadaşlar ya. İnşallah şu sopa kalkmaz. Su arkamda kaldı. Panik yapma Şükrü. Kral üç tane. Hadi. Çatırdamadan şunlar. Kanadını yeni açtım. Kuşları nerede? Şöyle yanlarına doğru biraz. Hadi be, kalkacak. Çok güzel düşürdüm. Beyaz kaçak da burada arkadaşlar. Kadrajda üç tane kaçak aynı anda. Kümese girin hadi. Hadi güzeller. Şu suyu biraz yaklaştırsam. Ürkütmeden. Kapının yanına doğru şöyle. Evet, çok güzel. Kalkmadı. Azman geldi yanına bir tane yeni kuşlarımızdan. Gel. Şu ortadaki benim eski e, Karagalaca'nın eşine benziyor. Ayağındaki marka aynı o. Yakalayabilirsek ismine de bakacağız. Gel. Hadi. Soldaki fırlayıp gideceğim diye bakıyor ama inşallah şu sopa şey yapmaz. Kuşlar çok aç. Bizim bilerek aç bıraktıydım. Hadi. Guinness Rekorlar kitabına gireceğim. Hadi. Ha, kalkacağım diyorlar. Gel. Nerede benim döneklerim nerede ya?
Dur bakayım. Aşağı bakıyorlar hala. Bak kümes burada, kümes. Kümes delileri. Kümesin önüne de bir şey koymadık. Şöyle bir geçeyim bakayım. O kim ya çatırdayan? Ya boz. Diğer kaçak nerede? Bunlara kepçe vurulur mu arkadaşlar? Bir de ona bakacağız. Sopa sallanıyor. Sopaya gitme. Evet, evet. Buraya. Şimdi buraya. Beyaz kaçak da orada. Benim dönekler nerede ya? Niye çıkmıyorsunuz içeriden? Hadi. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Kapı, hadi kapı yapma, kapı yapma. Sakinleşin biraz hadi. Evet. Martı geliyor. Martı gidiyor. Arkadaşlar. Çatırdamayın bir, vermeyeceğim yem. İçeri girin. Onların yanına doğru atsam zıplarlar mı ya? Aynı hatayı bir tane dolapçıda yaptıydım da. Yadırgadı, direkt kümese girmediler ya. Şu soldaki... Heh. Evet, evet geliyor. Bir tanesi rahatladı, geliyor derken o sopayı niye orada unuttum be Şükrü be. Gerçi yeni kuşları kaldırıyordum. Onun için oraya koyduydum da. Benim kuşları içeri sokmanın bir yolunu bulmak lazım derken buldum. Gel. Evet, evet, evet içeri. Şu atlayacak olan, evet, bizim dişi. Bakın. İkisi de şu an içeri geldi. Çatırdamayın hadi şurada. Evet, dişi ilk girecek. Ha, kalkma, kalkma, kalktı. Kalktı. Arkadaşlar. Ha, yapma gözünü seveyim ya. Şu karagalaca bizim kuş zaten.
Neyse. Bir daha ayağını basar mı? Kümesin içine doğru yem atıyorum. Kümese giriyor. Evet hadi. Bak şimdi. Bir, iki, üç. Gel. Atamadım ya. Kanatlarına çarptı. Evet. Eğer bunları da yakalayamazsam var ya, paylaşmam. Aa, gel helikopter gel. Elimi daha yemliğe soktuğum gibi kuşlar üstüme atlıyor. Diğer kaçak da orada geliyor. Neye gidiyor? O kaçak gitti arkadaşlar. Nereye gittiğine bakamıyorum. Gene geldi aynı yere kondu. Gene karşıya kondu. Kımıldamadım. Ya, kelebek var, dol- dolapçı var, dönek var. Gel, gel. Hadi kümese giriyorlar işte bak bunlar benimkiler. Giriyor, siz de girin hadi. Şimdi doğru kümese hadi. Hadi bismillah. Gel. Bismillah. Hadi. Ya gitti arkadaşlar. Dur bakayım. Gel. Gittiler gittiler. Kümes üstüne geldi. İyi güzel. Bu bizim eski dişi. Bu niye gidiyor ben onu anlamıyorum. Şimdi çoktan inmesi lazımdı.
Ay gidiyordu. Karga, karga, karga. Ha, beyaz kaçak gitti. Dönüyor sanki. Arkamı göremiyorum ama. Gel. Şuraya, şuraya gel. Ne olur hadi. Beyaz hala tepemizde arkadaşlar. Gel. Beyaz da benim kuş gibi tepemde dönüp dönüp duruyor hala. Ay, araya da giremiyorum ya. Beyaz gene karşıya attı arkadaşlar. Gel. Şöyle bir. Evet, evet. Şuraya, şuraya lütfen. Bak oraya. Setin üstüne. Evet. Karşıya konacak şimdi. Bak bak. Şuraya inin de. Bunlar kepçeyle de yakalanmaz bu şekilde ya. Kepçemiz burada da. Ke- Aa, gene kalktılar ya. Kepçeyi çıkartacaktım ya. <coughs> Aferin Şükrü. Gerçekten aferin ya. Vallahi bu kadar pes diyorum ya. Mükemmel oynaya oynaya gitti. Yeni kuşlarımı da kaldırdım. Kalksınlar ya. Hepsi gitsin. Arkadaşlar döneğin bir tanesi eşinden ayrıldı. Yo, o başka bir şeymiş. O başka dönek. O iki kaçak hala burada geziyor şu an. Onlar normalde çok aşağıdan geldi. Benim kuşlar da karşıda yatıyor. Sağ olsunlar. Yatın. Kanadını yeni açtık. Kuşlara bir bakayım şöyle bir. Orada biri içeride zaten. İki yok. Kaçak beyazı meyazı takan kim ya? Gerçekten kümese atlamadılar ya. Hala dönüyor. Üf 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 üf. Takım alarak gidiyorlar. Yok. Ha, ne oldu? Kanadını yeni açtığım kuşlardan biri de buraya geldi. Ha, senin eski eşin geldiydi. Niye yanına gitmedin? Yüksele, yükselmeye devam ediyorlar. Bir alçalıyorlar. Bir yükseliyorlar. Şurada bir yeme vurduramadım. Aşağı indiğimde hareket yapmadık. Kümese girmedi ya.
Of ya. Hala geziyorlar. Umutluyum belki bir daha gelir. Gerçi kaçan balık büyük olur. Diğer kaçak da karşıda arkadaşlar. Ne yapayım ben onu ya?